Siz beni nasıl bitireceksiniz? Ben bile kendimi bitiremiyorum. Sahte olanlara gülmez yüzüm. Ben o tür şeyleri beceremiyorum. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Görelim neymiş yapabildiğini, şaka sandın ama çok ciddiyiz. Senle yarışıp kendime ayıp etmem, biz aynı ligin topçusu değiliz. Huyum bu, yaparım kimseye soramam. Sen kötüsün iyiye yoramam. Biz varken sizi kim ne yapsın, şu anda mütevazi falan olamam. Ben yolundayım sen dön, unutma yerim her zaman en ön. Aramızdaki fark şu, vallahi onlar göt verir ben yön. Şerefiniz de paranız kadarmış, İti çakalı aslanlar kaparmış. Sen benden çok da nefret etme, fazla nefret hayranlık yaparmış. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar.
Sik. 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 Sik.